Arkadaşlar merhaba. Dörtgenler konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Şekil birde verilen A B C D dörtgeni B K ve B L boyunca katlandığında A ve C köşeleri şekil ikideki gibi B D köşe üzerine geliyor. A D uzunluğuyla D L eşit verilmiş. İşte A üssü C üssü uzunluğu iki, C üssü D uzunluğu üç, B A üssü uzunluğu on santimetre olduğuna göre D K'nın L C oranı nedir diye soruyor. Şimdi bu katlama sorularında biz genelde ne yapıyoruz? Eski halini çiziyoruz. Yani şu şekilde katlanmadan önceki haline getirirsem gördüğünüz gibi A'nın eski yeri burasıydı. Aynı şekilde e, burayı da B L üzerine katladığı için B, C'nin eski yeri de şuradaydı. Onu da bu şekilde çizdik. Burası C. E, katlamadan dolayı gördüğünüz gibi şurası açıortaydır. Aynı şekilde bu B L'de katlamadan dolayı açıortay olmuş oluyor. E, katlamadan dolayı yine B C ile B C üssü uzunluğu aynı olduğu için B C üssü uzunluğu on artı ikiden on iki, burası da on iki olur. E, aynı şekilde burada A B uzunluğu ile de A üssü B uzunluğu aynı olacağı için burası on ise burası yine ondur. E, dolayısıyla buradaki B L uzunluğun açıortay ve aynı şekilde B K da üçgenlere göre açıortay olduğu için iç açıortay kuralını kullanacağız. Yani B D C üçgenine göre kolların oranı tabanların oranına eşit. Buradan başlayalım. Şimdi B D uzunluğu toplamda on beş bölü B C uzunluğu on iki. Bu eşittir açıortaya göre D L bölü L C'dir. E, D L'nin L C oranı sadeleşir. E, sadeleşirse üçe böldüm beş, üçe böldüm e, dört oluyor. Yani beş K bölü dört K oranı var. O yüzden ben burada D L uzunluğuna beş K, L C uzunluğuna da dört K diyebilirim. E daha sonra devam edersek olaya. Şimdi bize soruda şunu da söylemişti burada. A D ile D L de eşitti. O zaman A D ile D L eşit olduğuna göre D L uzunluğu beş K ise A D uzunluğu toplamda yine beş K. E ondan sonra şunu fark edeceğiz yine. E burada B K da açıortaydı A B D üçgenine göre. B K açıortayına göre yazıyorum. on bölü B D uzunluğu toplamda yine on beş eşit olmalı. A K bölü gördüğünüz gibi K D. A K'nın K D oranı da böyle olduğuna göre sadeleşir yine. beşe böldünüz iki, beşe böldünüz üç. Yine iki bölü üç oranı var. iki bölü üç toplamda beşi verdiği için A D uzunluğu da toplamda D L'ye eşit olduğu için ben yine buraya başka bir birim vermeme gerek yok. iki K, üç K diyebilirim. Yani burası iki K, buraya da üç K dediğimde A D uzunluğu toplamda beş K, o da D L'ye eşitti, zaten bir problem yok. Bu şekilde oturdu. E sonuç olarak da bize soruda E, D K'nın D L, L C oranını soruyordu. D K uzunluğu üç K, L C uzunluğu gördüğünüz gibi dört K. O yüzden cevap üç bölü dört olarak gelir. Cevabımız da E seçeneği geldi. Devam edelim. İkinci soru.
Bir açısının ölçüsü ve bir kenar uzunluğu verilen A B C D dörtgeni A E boyunca katlandığında D köşesi A B üzerine geliyor ve D üssü olarak adlandırılıyor. Ee, aynı dörtgen E B boyunca katlandığında da gördüğünüz gibi C köşesi ok yönünde katlanmış. O da C üssü, E D üssü üzerine geliyor ve C üssü olarak adlandırılıyor. Buna göre E noktasının A B kenarına uzaklığı nedir diye soruyor. Şimdi biz burada şunu fark edeceğiz. E, katlamadan dolayı şurası açıortay. E, katlamadan dolayı burası da açıortay. Burada D E C noktaları doğrusal olduğu için D C burada kenar olduğu için. E, dolayısıyla ne olmuş oluyor? Burası doğrusal olduğu için bu açıortayların arasındaki şu açı doksan derece olur. Orası diktir. E daha sonra katlamadan dolayı burası da açıortay. A E açıortay olduğuna göre bu otuzu da ortadan böler. Buralar on beş on beş oluyor. E gördüğünüz gibi A E B üçgeni on beş doksan yetmiş beş üçgeni oldu. E on beş yetmiş beş doksan üçgeninde yükseklik tabanın dörtte biridir. Onu da zaten E noktasından çizeriz. E noktasından bir dikme indirdiğimizde taban uzunluğunun dörtte biri olur. Zaten bize E H sormuş. Yani E'nin A B'ye uzaklığını sormuş. A B uzunluğu on iki ise E H uzunluğu dörtte biri üç olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği geldi. Üçüncü soru. Üçüncü soruda şöyle: şekil birde verilen A B C D dörtgeninde E F K L üzerinde bulundukları kenarların orta noktalarıdır. E buna göre e, bu dörtgen E F ve K L boyunca şekil ikideki gibi katlanıyor ve katlanan bölgeler yapıştırılıp mor, e, mor kalan bölgede yeşile boyanıyormuş. E, mor boyalı bölgelerin alanları toplamı on sekiz santimetre kare olduğuna göre yeşil boyalı bölgelerin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi biz burada katlamadan önceki halini çizersek gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluşuyor. Yani dörtgenin eski halini çiziyoruz. E daha sonra bu mor alanla bu alan zaten aynı. Bu alanla da bu alan zaten aynı. E dolayısıyla bu bir. Daha sonra katlamadan dolayı ve burada E F K L'yi de orta nokta olarak verdiği için e burada orta taban durumları da oluşturabiliriz. O yüzden bunları bu şekilde gösteriyorum. E biz biliyoruz ki herhangi bir dörtgende şöyle bir durum var. Yani rastgele çizelim. Bu orta noktalar verildiyse, bu orta noktalar da böyle verildiyse, yani buradaki E F uzunluğuyla K L uzunluğu verildiyse, bunlar da orta nokta olarak böyle veriliyorsa, şöyle gösterelim. Şöyle bir durum var. Ben buradaki B D köşegenini de çizersem, şu köşegeni yani, buradaki alanlar şöyle olur. Buraya ben A dersem burası üç A olur. Aynı şekilde bu alana B dersem şuradaki alan üç B olur. E, orta tabandan dolayı. E, dolayısıyla ben şuradaki kısmı örneğin A dersem bunu da böyle ortadan böldüğünüzü düşünün. Yani şöyle geldiğini düşünün. E burası A ise şu alttaki kısım üç A olacak. E bu A ise bu mor olan da A olduğu için toplamda üç A olması için Gördüğünüz gibi e, bu yeşil olan bölgeye iki A kalmış oluyor. Aynı şey yukarıda da geçerli. E, yukarıda da yine ben şuradaki mor olan bölüme B dersem, e, daha doğrusu şuradan başlayalım. Şuradaki alana B dersem alttaki alan üç B olacağı için e, o zaman e, şurası da yine B olduğu için yeşil olan kısma, şu kısma yine iki B kalmış oluyor. Yani sonuç olarak e, tüm alan üç A artı, e, dört A artı dört B'dir. E, yeşil olan bölgelerde gördüğünüz gibi iki A artı iki B oldu. E, bize soruda sorulan soru şu. E, morla şu mor bölgenin yani A artı B'nin toplamını soruda bize on sekiz vermiş. Yeşil alanların toplamını soruyor. Yeşil alanların toplamı iki A artı iki B. E, iki A artı iki B de on sekizin iki katından cevap otuz altı olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği geldi. Devam edelim. Dördüncü soru. Şimdi dördüncü soruda şöyle. Şekil birdeki A B C D deltoidinin D köşesi A C üzerinden katlanınca şekil iki. Daha sonra şekil ikideki A B C üçgeninin C köşesi H B üzerinden katlanınca şekil üç oluşuyor. E buna göre A C uzunluğu on sekiz birim. Alan A B C D yani deltoidin alanı yirmi dört birim kare. Alan A B H da yani şu alttaki dik üçgenin alanı yedi birim kare olduğuna göre A C üssü uzunluğunu bize soruyor. Şimdi biz burada şunu biliyoruz. Deltoidin burada A C köşegeni zaten simetri ekseni. E, simetri ekseni olduğuna göre tam ortadan böler. E, A B C D'nin alanı yirmi dört olduğu için burayı bir kere on iki on iki diye bölecek. E, daha sonra bu katlanmış. Katlandıktan sonra bu en alttaki şekil oluştuğuna göre biz bunun eski halini şöyle çizersek. E, dolayısıyla bu C noktası olduğuna göre katlamadan dolayı şu uzunluklar zaten birbirine eşittir. E, bu alanlar da eşittir. E, daha sonra soruda bize A B H'ın alanını yedi verdiği için buradaki A B C'nin toplam alanı da gördüğünüz gibi on iki olduğu için on ikiden yediyi çıkarırsam şu üstteki kısma beş kalıyor. E, burası beş ise tabanlar eşit olduğu için burası da beş. A B H'ın alanı da yedi verdiği için şu kısma da iki kalmış oluyor. E biz biliyoruz ki alanlar tabanlarla orantılı. Mesela ikiye karşılık ben bu tabana iki K dersem beşe karşılık buralarda beş K, beş K diyebilirim. E, toplam A C uzunluğu gördüğünüz gibi on iki K oldu. on iki K eşittir soruda on sekiz verilmiş. E, her taraf bize neyi soruyor? A C üssünü. A C üssü uzunluğunu. A C üssü uzunluğu gördüğünüz gibi iki K. iki K'yı elde etmek için her tarafı altıya bölebilirim. altıya bölersem iki K eşittir. Buradan üç olarak gelir. Cevabımız da B seçeneği geldi. E, beşinci ve bu bölümün son sorusu. Şimdi A B C üçgeni biçimindeki karton A H diktir B C, B C eşittir yirmi dört santim ve D H uzunluğu dört santimetre olarak verilmiş. Kartonun E ve F noktaları arasına uzunluğu on üç santimetre olan gergin bir lastik bağlanmıştır. Yani burada A B D C şekli iç bükey bir dörtgen, öyle düşünebiliriz. Buradaki A B'nin ve D C'nin orta noktalarını birleştirmiş. E F uzunluğu da on üçmüş. Buna göre B D C üçgensel kısmı B C boyunca katlandığında bakın bunu dışarıya doğru katlamış. Açmış yani sarı üçgeni dışarıya doğru.
Katlandığında lastiğin bağlı olduğu E noktası E üssü noktası üzerine geliyor. E, bu durumda lastiğin yeni konumu F E üssü uzunluğu, yani alttaki e, pembeyle gösterilen kısım oluşuyor. Buna göre lastiğin ikinci konumda boyu kaç santimetre esnemiştir diye soruyor. Yani ilk, boyun, ilk bölümdeki boyu on üç olduğuna göre son durumdaki boyunu bulmamız lazım. Şimdi burada yapacağımız hareket şu olabilir. Biz biliyoruz ki herhangi bir dörtgende tüm kenarların orta noktalarını birleştirirsek burada orta tabanlardan dolayı bir paralel kenar oluşuyordu. E burada da şöyle bir şey oluşuyor. Burada mesela eşbükey bir dörtgen olduğuna göre A F'nin ve D E'nin orta e, noktalarını almış. Ben burada B D'nin orta tabanını alırsam, yani orta noktasını alırsam B D'nin, şurada bir orta taban oluşturabilirim. Yani şuradaki orta noktayı ben seçiyorum. Buraya da örneğin bir isim verelim. Örneğin K olsun. Şimdi E K B C'nin orta tabanı oldu. E, B C uzunluğunu toplamda zaten soruda vermiş. B C uzunluğu yukarıda verilmiş yirmi dört. O zaman buradaki E K uzunluğu da yarısı on iki oldu. E ondan sonra burada gördüğünüz gibi A F ile F B eşit. B K ile de K D eşit olduğu için ben şu K F'yi de birleştirirsem K F de A D'nin orta tabanı oldu. Aynı zamanda paralelliklerden dolayı yöndeşliklerden burası doksan ise o doksan derece buraya kadar gelir. E ondan sonra soruda bize F E uzunluğunu da zaten vermişti. E, buradaki lastiğin uzunluğu da on üçtü. Gördüğünüz gibi burada oluşan K E F dik üçgeni, yani şu morla gösterdiğimiz dik üçgen beş on iki on üç üçgeni olur. E, F K uzunluğu da beş olur. E, F K da buradaki A D'nin orta tabanı olduğunu söyledik. Yani şu uzunluğun, şurada gördüğünüz A D uzunluğu beşin iki katı on olur. A D kısmı on. D H uzunluğunu da zaten soruda vermiş bakın. Şu uzunluğu da dört vermişti. E, toplamda A H uzunluğu çıkmış oldu yükseklik. Yüksekliğimiz on dört olmuş olur. Şimdi bu bilgiyi alt tarafta kullanacağız şimdi. E, alt tarafta da orta noktalar var. Orta noktalardan hareketle ben e, tüm orta tabanları çizersem, bakın şu orta tabanı ve şu orta tabanı çizersem, e, köşegenler yine dik olduğu için yöndeşliklerden o dik buraya taşınmış oldu. Buraya da K diyorum. Yine buraya ben orta nokta seçtim. E, dolayısıyla yine B C tabanı toplamda yirmi dört olduğu için F, E üssü K uzunluğu yarısı olacak. on iki oldu. E, daha sonra A D uzunluğu toplamda ne oldu ona bakacağız. Şöyle göstereyim onu. Şu on ikiyi şimdilik siliyorum. A H uzunluğu on dörttü. E, buradaki D H uzunluğu da zaten soruda dört verilmişti. Yani şu uzunluğumuz dört, şu uzunluğumuz on dört. E, toplamda bu kırmızı A D üssü uzunluğu hepsinin toplamı on sekiz. A D üssü uzunluğu toplamda on sekiz ise F K orta taban olduğu için yarısı olur dokuz. E daha sonra burada E, E üssü K uzunluğunu da zaten az önce yazmıştık. Yani burası on iki idi orta taban olduğu için. B C'nin yarısı on iki. E şurada gördüğünüz gibi yine bir dik üçgen oluştu. dokuz, on iki, on beş üçgeni, yani üç, dört, beş üçgeninin katı geldi. Yeni lastiğin uzunluğu on beş oldu. Yani yeni uzunluk on beş, eski uzunluk on üçtü. on beş eksi on üçten iki santimetre esnediğini bulmuş olduk. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir.
Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.